Selamun aleyküm. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yetmiş beygir traktörde bulunması gereken özellikleri üzerine toplamış bir traktörden bahsedeceğim. Haydi gelin videomuza başlayalım. Şimdi traktör tasarım ve üzerindeki bulundurduğu donanım bakımından yetmiş beygire yakışan bir traktör. Şimdi bu marka Kioti markası, modeli R X seksen kırk modeli arkadaşlar. üç bin saat kullanım garantisi veriyor. Şimdi teknik detaylardan kısaca bir bahsedelim. Daha sonra da yakından bütün detaylarına bakacağız. Traktörümüz dört silindirli, yetmiş üç beygir gücünde, yüz litre yakıt kapasitesi var. yirmi dört ileri yirmi dört de geri şanzımana sahip. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi iki bin dokuz yüz yirmi sekiz kilogram, yani üç bin kilogramlık bir kaldırma kapasitesi var. Bir de yardımcı ek pistonlar da mevcut. Devam edelim. Çift devir kuyruk mili var. beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi. Traktörün toplam kendi boş yüksüz ağırlığı üç bin sekiz yüz kilogram. Yani şu üzerindeki öndeki ağırlıklar ve arka janttaki ağırlıklar olmadan. Ama ağırlık sınıfına kabin dahil. Şimdi tasarım anlamında baktığımız zaman arkadaşlar gayet başarılı, güzel bir tasarımı var. Bunların diğer büyük modellerinin tasarımı biraz daha farklı. Beygir gücüne göre model tasarımı değişiyor. Düşük beygirlerinki biraz daha farklı. Onu belirteyim. Şimdi şöyle yakından bir bakalım. Ön tarafında otuz beş kilogramdan iki, dört, altı, sekiz, on adet ağırlığı var. Şu ön kısım dökme demir. Burada ağırlığa etki ediyor arkadaşlar. Şurası. Egzoz burada ön tarafta. Şu hidroliğin bir koruması var arkadaşlar. Aynı Kubota'da olduğu gibi. Şöyle bakmaya devam edelim. Üzerindeki lastikler kaliteli arkadaşlar. B K T'nin iki yüz seksen seksen beş yirmi dört ön lastik ebatı. Arka tarafa doğru geldiğimizde bunun da dört yüz yirmi seksen beş otuz lastik ebatı. Arka jantlarda ağırlık takılı değil. iki adet basamakla içerisine geçiş sağlanıyor. Yakıt deposu basamağın altında. Şimdi bu traktör yetmiş üç beygir, dört silindirli, yirmi dört ileri yirmi dört geri şanzımanı var dedik. Bir de arka tarafın detaylarına bakalım. Bakın burada kuyruk mili açıp kapama butonu. Yine şurada yan çeki kollarını indirip kaldırdığımız yer düğme. Arka far tasarımı bu şekilde büyük bir şekilde tasarlanmış. Kontrol düğmeleri burada da var arkadaşlar. Şu plastik biraz sert, esnek mi diye baktım bir yere takıldığında.
Şimdi yardımcı ek pistonları var. İki tarafında da verilmiş. üç bin kilograma yakın bir kaldırma kapasitesi var. Hidrolik orta kol, altı adet hidrolik valf çıkışı, asansör çekimiz mevcut. Normal çeki, kuyruk mili, yan gergi kolları nokta ayarlanır şekilde. Bunlar kullanım esnasında çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Ekstra yağ toplama kabı, plakalığın yeri. Kabine şöyle baktığımız zaman cam buğu çözücüsü var. Tepe lambası, yine arka silecek mevcut. İki adet de arka aydınlatması var. Bu arka aydınlatmaların sayısının biraz daha fazla olması lazım. Plakalık yukarıda. Dedik, devam edelim. İçerisine doğru geçelim. Ön tarafın bir aydınlatma grubuna bakalım. Şimdi arkadaşlar iki sağ tarafında, iki sol tarafında toplam dört adet var. Şunlar sinyal. Dış tasarım, donanım özellikleri bu şekilde. Bir de şimdi içerisine geçelim. İçerisinin tasarımı gayet başarılı, güzel. Çıkarken şurada bir tutamaç mevcut. iki adet basamakla çıkıyoruz dedik. Ferah, güzel bir tasarımı var. Koltukta koltuk ısıtma yok galiba arkadaşlar. Ama siyah ve krem rengi kombini gerçekten çok güzel olmuş. Hızlıca bakalım, videoyu fazla uzatmadan. Şu kapıyı bir kapatalım. Evet, yalıtımı güzel. Dışarıdaki sesi bayağı kesti. Şimdi baktığımızda hemen bir tane asistan koltuğu mevcut. Direksiyon ünitesi ileri geri hareket edebiliyor. Şurada bir tane pedal sayesinde shuttle var arkadaşlar. Elektronik shuttle'ımız mevcut. Hemen şöyle göstereyim. Bunun kullanımı çok kolay. Şu şekilde parmağımız hemen denk gelecek bir şekilde. Bir de burada shuttle koruması vermişler. Ayağımız falan takıldığında traktör yanlışlıkla hareket etmesin diye. Göstergelere baktığımız zaman analog ve dijital iki adet göstergesi var. Sol taraftaki devir, sağ taraftaki hız göstergesi, ortadaki dijital uyarı ikaz lambaları falan burada. Yakıt, işte hararet göstergesi falan. Bakmaya devam edelim. Yine şu sağ tarafta farları, sinyalleri kontrol ettiğimiz, sinyal verip uzun far kısa far açtığımız buton burada. Ergonomisi çok güzel. Oturduğumuzda bizi gayet rahat hissettiriyor. Pedala, yani debriyaja, frenlere ulaşımı çok güzel. Bir de gaz böyle büyük arkadaşlar. Eski kamyonlardaki gibi. Bunun ulaşımı da güzel. Bakın her şey elimin altında. Koltukta kol dayaması var. Şu şekilde hepsi elimin altında. Bakmaya devam edelim. Şu gördüğünüz joystick arkadaşlar, bu traktörlerin önüne kepçe takıldığı zaman kepçeyi kontrol etmek amaçlı. Yani şuradaki hidrolik valf çıkışlarından değil de burada bir yer verilmiş. Bu da çok güzel bir detay. Şöyle şu şekilde sola, sağa, ileri, geri. Bu güzel bir özellik.
Ana vites kadememiz burada. dört ana vites kademesi var. Vitesin geçişine de bir bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bir, iki, üç, dört. Vites topuzu da büyük olduğu için ele yatkın. Hemen baktığımız zaman sağ tarafımızda el gazı, yan çekip pozisyon kollarını indirip kaldırdığımız yer, kitlemesi de var. En alta getirdiğimizde şu şekilde işimiz bittiğinde yol modunda bunu kilitleyip düzgünce işimize bakabiliriz. Liftomatiği var arkadaşlar. Şu şekilde tuş halinde kaldırıp şöyle indirip kaldırdığımız tuş halinde verilmiş. Bir de dört çeker düğmesi de burada arkadaşlar tuş halinde. Bu şurada bir yerde olsa daha iyi olur arkadaşlar. Ama buraya konumlandırılmış. Bakmaya devam edelim. Hidrolik valf çıkışlarını yönlendirdiğimiz kollar burada. üç adet. Kuyruk milini açıp kapadığımız yer. İşte diferansiyel kilidi. Bu da yine tuş halinde. Bunlar arkadaşlar tam bilemedim ama çalışma ve yol modlarıyla alakalı tuşlar. Şurada yine şurası yine bakın burada bir kapatma bölme yapılmış. Bunlar pullukla alakalı, işte pulluğun iniş kaldırış hızı, hassasiyet hızı, derinlik ayarı gibi ayarların yapıldığı yer burada. Şuradaki gördüğümüz küçük düğmeler kabin aydınlatması, işte cam sileceği, cam suyu, cam ısıtma, arka cam ısıtma, arka far gibi gibi detaylar burada arkadaşlar. Koltukta kolçak var dedik. Burası da takviye seri sürüngen vitesi, vites kademesi. Sağ tarafın genel durumu bu şekilde. Bir de arkadaşlar koltukta şöyle bir detay var. Bu kolçağın ayarını yapıyor. Mesela biz şu şekilde indirdik ama kolumuz hala takılıyor. Bunu çevirerek, şu şekilde çevirerek biraz daha aşağı inmesini sağlıyoruz. Bu ayar, ayar için buraya koyulmuş. Ama aynı zamanda kolu şu şekilde dayayıp masaj da yapılabilir. Yoğun iş temposunda. Şöyle bakmaya devam ettiğimizde klimanın yeri var ama şu an bu modelde takılı değil arkadaşlar. Klima var mı yok mu onu da tam bilemiyorum. İki adet hoparlörümüz mevcut. Burası teybimiz. Şurada küçük bir sunroofumuz var. Şöyle bakmaya devam edelim. Sol tarafa doğru baktığımız zaman bakın çok farklı bir detay var. O da nedir? Kuyruk mili devri vites şeklinde konumlandırılmış arkadaşlar. Burada beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi ve bin devir. Vites şeklinde bunu ayarlayabiliyoruz. Şurada saklama alanları mevcut. İşte elektrik çıkışları. Sadece sol tarafta kelebek cam var küçük. Hava almak için bu da iyi. Evet, kabinin bütün detayları bu şekilde. Koltuk gayet kaliteli. El frenimiz şu sol tarafta. Dedim yavaştan bitirelim. Şöyle bir tekrar bakış atalım içerisine, unuttuğumuz bir detay var mı? Arka camda cam buğu çözücüsü var dedik. Şu şekilde açıp bakabiliyoruz. Hemen bunu kapatalım. Evet. Genel özellikleri bu şekilde. Şunu da kapatalım.
Bir de burada kornayı kullandığımız küçük bir buton var. Evet arkadaşlar, Kioti traktör özellikleriyle bizi şaşırtmaya devam ediyor. En baştaki dikkat çekici detay üç bin saat kullanım garantisi olması. Çünkü üç bin saat değil de beş bin saatte falan traktör zaten ikinci ele gelmiş oluyor. Ee, üç bin saate kadar rahat bir şekilde traktörü kullanabiliriz. Diyelim yavaştan videomuzu bitirelim. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.